Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. İnşallah keyifler yerindedir. Umarım her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kına falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bakalım niyetinizde ne varsa inşallah bana yansısın, enerjiniz bol olsun. Videomun altındaki numaradan yazılı olarak Sinem ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım şöyle kolektifi niyet alıyorum. Bütünün hayrına olmasını diliyorum. Neyse haliniz çıksın kına falınız. Kim izliyorsa onun niyetine dostlarım. Bakalım şöyle derin derin içinizden geçirdiğiniz duygular yansısın. Burada bir gözyaşınız var, akamamış arkadaşlar. Aslında böyle dolup taşmışsınız. Yani birine bir şeylere böyle anlatmak istiyorsunuz ama içinizde bir kitlenme, yani ruh halinizde bir e, tıkanma durumu var arkadaşlar. Böyle içinize atmışsınız. O da e, sizi böyle çok fazla bunaltmış ve şişirmiş görünüyor. Şu aralar çok fazla çabalıyorsunuz. Her şey için iki katı e, uğraşınız var arkadaşlar. Yani uzun zamandır çektiğiniz, sıkıntı duyduğunuz bir probleminiz çok olumlu bir şekilde aşılacak arkadaşlar. Böyle bir e, sanki ince bir e, bıçak var arkadaşlar. Üstüne bir kelebek var. Yani sıkıntı yaptığınız bu olayı çok rahat bir şekilde aşacaksınız. Biri de arkadaşlar burada sanki size karşı e, konuşma yapacak ama bir e, tedirginlik ya da sanki e, korkuları var. Kendiyle alakalı sanki böyle bir konuşma e, geçecek arkadaşlar ama arada biraz böyle sanki tedirgin olduğunu ya da size karşı biraz çekingen olduğu tavırlar çıkmış arkadaşlar. Burada bir erkek silüeti görünüyor zaten, isminde de arkadaşlarım böyle U ya da Ü harfi, M harfi var. Ee, arkada kocaman bir sanki böyle bir anka kuşu çıkmış arkadaşlar. Yani size e, çok rahat bir şekilde ya açılacak ya da e, gelecek bir teklif olabilir. İki vade görünüyor arkadaşlarım. İki hafta ya da ayın ikisi on ikisi olabilir. Bunlara bakın. Şöyle bir bakalım. Bir işi beklemeye bırakmışsınız arkadaşlar. Böyle kenara doğru çekilmişsiniz. Ama bu işinizin artık sanki böyle Aralık ayına doğru haberi gelecek arkadaşlar. Beklemede olduğunuz ama çok da istediğiniz bir işiniz var. Yani e, süreç sizin için çok güzel, hızlı bir şekilde olacak arkadaşlar. Yani başarı ya da e, bu istediğiniz kabul edilme durumu gerçekleşecek arkadaşlar. Aslan burcuysanız, boğaysanız arkadaşlar, böyle e, teraziyseniz yıldızınız çok yüksek olacak. Önümüzdeki bu e, Süreci arkadaşlar haftayı çok güzel değerlendirin. Böyle haftanın üçüncü günü e, çarşamba ya da arkadaşlar böyle e, üç gün sonrasına da bir bakın. Size bir para gelecek, elinize para geçecek. Beklediğiniz bir yerden gözüküyor arkadaşlar. Bir isteme kalabalığı var ya da böyle bir tanışma kalabalığı görünüyor arkadaşlarım. Sanki e, sizin bu süreçte çok sıkıntı ya da stres yaptığınız bir durum var. Ama e, burada arkadaşlar bir erkeğin de yardımını alıyorsunuz. Bu erkek e, çok fazla böyle gönüllü olmasa da yani size sanki yol açacak ya da yardımcı olacak gibi görünüyor. Babanız olabilir, abi olabilir arkadaşlar. İşinizi halledecek R harfi de çıkmış adının içerisinde ya da soyadında arkadaşlarım. Burada oturmuş biri var arkadaşlar, dua ediyor. Yani dua ederken böyle genç birisi arkadaşlarım bu. Yani sizin e, belki kendi istediğiniz, siz e, kendiniz olabilirsiniz ya da birinden dua da alabilirsiniz. Böyle oturmuş resmen e, elini yukarı doğru açmış arkadaşlar. Çok güzel temiz niyetlerle ettiği bir dua var. Buradaki kişi bayan arkadaşlarım, genç bir bayan, böyle kapalı bir bayana benziyor. Ama duası dileği olacak. Şu iki haftayı çok stresli geçirebilirsiniz. Özellikle böyle aile içerisinde de e, para muhabbeti ya da böyle elinizden gidecek, eve destek vereceğiniz bir durum olacak arkadaşlarım. Yani biraz e, evin de hanenizin de sanki birikmiş bir sıkıntısı ya da yükü var. Ama bu iki haftayı atlattıktan sonra çok rahatlayacaksınız. Yani bütün dengeyi oturtturup kuracaksınız arkadaşlar. C ya da Ç harfli çıkmış arkadaşlarım. Birisi size doğru yönelmiş. Burada e, bir soru işaretiniz var. Bu insanın sanki e, bir sorusunu ya da size karşı bir itirafını duyabilirsiniz arkadaşlarım. Yani soru işareti çok güzel ve temiz. Yani şu aralar böyle e, gel gitti düşünceleriniz var. Çabuk da kararlara varmayın. Bir heyecan yaşayacaksınız. Hem de şaşıracaksınız arkadaşlar. Böyle yay burcu olabilir, balık olabilir arkadaşlar. Yani sanki böyle e, hiç beklemediğiniz bir anda ya da e, durumun içerisine gireceğiniz bir süreç olacak. Maddiyatınız oldukça düzene giriyor arkadaşlar. Böyle son iki sene içerisinde çok sendelemişsiniz, açılmışsınız. Yani sürekli bir düzen e, bozukluğu yaşadığınız durumlar olmuş. Ama e, burada maddi durumunuz gitgide düzelmeye başlayacak.
Bir insana çok kanmışsınız ama bu insanın da böyle tepe taklak olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani sizi e, kandırmış olabilir ya da bir şekilde e, düşünceleriyle her türlü inandırmaya, yani sürekli böyle söylediği şeyleri e, ciddiye alıyorsunuz. Ama bu insan tepetaklak olacak arkadaşlar. Sizin yani arkanızda da çıkmış, belki sırtınızı döndünüz ama şu an içerisinde bu insanın haberlerini, durumunu alacaksınız. Bakalım şöyle. Ben bir e, bayan görüyorum arkadaşlar ve böyle gebe gibi de çıkmış. Gebelik haberi olabilir. beş çıkmış arkadaşlar. Beşli bir tarihte hamile kalmak isteyen olabilir ya da e, gelecek bir haber olabilir. Beşli bir tarihte arkadaşlar bu haberi alıyorsunuz ama altı çok göz var. İnanılmaz nazar ya da e, bir şey böyle etki edebilir. Lütfen çok dikkat edin arkadaşlar. Yani e, sizseniz söylemeyin. Çok aşırı böyle hemen duyurmayın arkadaşlar. Biraz sıkıntılı da görünüyor. Çünkü şu an aşamasında nazar var arkadaşlar. Evinizde, hanenizde. Bakalım niyetinizi dileyin. İçinizden ne geçiyorsa, aklınızdan, içinizden dilediğiniz olsun arkadaşlar. Olacak. Biraz yavaş bir ilerleme var arkadaşlarım. Yavaş da olsa gidiyor ama hayırlı bir şekilde olacak. Yani şu an beklemedesiniz. Çok sıkıntı yaptığınız bir durum var. Kurtuluyorsunuz. Bakın böyle dışa gitmiş. Böyle bir erkek suratı var arkadaşlar. Sizi düşünen ya da böyle geçmişten kalan birisi olabilir. Ee, kenarda arkadaşlar E harfi var. İsminin içerisinde böyle kafa kısmı biraz e, belirgin, büyük çıkmış arkadaşlar. E, bu insan sanki böyle bir pişmanlık ya da e, söyleyemediği, size karşı yaptığı bir haksızlık olabilir. İçinde bir yüzleşme ya da sorun görünüyor, sıkıntı yapmış. Ve arkasında bir bayanın da e, sanki böyle e, telaşı olabilir. Ona karşı yanlış yönlendirilme, arkadaş ortamından, ailesinden negatif etkiler var arkadaşlar. Sanki bu insan bunların gazına gelmiş ya da size karşı olumsuz düşüncelerle yönelmiş olabilir. Ama şu an üzerinden çok uzun bir süre geçmemiş, e, tekrar bir uzlaşma ya da konuşma gerçekleşebilir. Size karşı gönlünü, kalbini tekrar açacak gibi görünüyor arkadaşlar. Burada iki planınız var. Ee, birisi çok güzel, hızlı bir şekilde olacak arkadaşlar. Yani böyle e, büyüdükçe büyümüş içinizde. Ama bu planınızı yerine getiriyorsunuz. Yani hem de e, giriştiğiniz bir işin sonucu, çabası arkadaşlar. Yani pişman olmayacağınız bir şekilde hayırla bitecek arkadaşlarım. Yani şu an e, gönlünüzü ferah tutun.
Burada e, bir aşamayı geçiyorsunuz arkadaşlar. Önünüzde bir barikat var. Bu aşamayı aşacaksınız. Bir mülakat olabilir ya da bir sınav olabilir. E, bunun üstünden geleceksiniz arkadaşlar. Ama çok e, uzun bir süreçtir beklediğiniz bir durum olabilir. E, sonucu arkadaşlarım önümüzdeki hafta açıklanacak ya da böyle bir bayandan da haber gelecek gibi gözüküyor. Onayda alıyorsunuz arkadaşlarım. Bu durumunuz çok ferah ve temize çıkacak gözüküyor. Yani uzun zamandır beklemişsiniz. Bu işte sizin beklediğinize değecek arkadaşlarım. Hafiften böyle bir e, sanki bir ağrı görüyorum ama bir bayanın arkadaşlar, büyük çıkmış, yaş olarak ileri birisi, e, biraz böyle toplu, açık tenlerde bir bayan arkadaşlar. Özellikle sanki e, şu an baktığımda böyle kasık bölgesinde ya da midesinde bir rahatsızlık olacak birisi görünüyor. İsmin içerisinde büyük bir A harfi de çıkmış arkadaşlar. Sizseniz dikkat edin. Ailenizden birisi de olabilir. İnşallah nazarlar, kötü enerjiler uzak dursun. Şansınız, bahtınız açık olsun. Ee, benimle irtibata geçmek için videomun altındaki numaradan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Videolarımı beğenip abone olursanız alma verme dengesini yerine getirmiş oluruz. İnşallah kim izlediyse onun hayrına, niyetine olsun diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlarım.